Kuzey Kore dünyanın en gizli ve izole ülkesi. Peki bu kötü şöhretli ülkeye farklı bir pencereden bakmak ister misiniz? Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'un dünyanın bilmesini istemediği gizli gerçekleri öğrenmek ister misiniz? Eğer cevabınız evetse doğru yerdesiniz. İşte Kuzey Kore'nin görmenizi istemediği korkunç gerçekler. Kim Jong-un, Kuzey Kore tahtını babasından, babası da kendi babasından miras almıştı. Yani son üç nesildir Kim ailesi yoğun gözetime dayanan bir polis devletine hükmediyor. Onlar için bir ülkeyi üç nesil boyunca kontrol etmeyi başarmış zeki insanlar diyebiliriz ve oldukça acımasızlar. Amerikalı bir yetkili, Kuzey Kore'nin her an yeni bir nükleer silahı test edebileceğini söylüyor. İnsan haklarını umursamıyorlar. Kuzey Kore öncelikle dünyanın geri kalanından nükleer siteleri, yeraltı siteleri ve arkeolojik alanların yerlerini saklıyor. Bu gizli yerleri uluslararası kullanıma açık haritalarda görmeniz imkansız. Bir şeyler duvarların arkasına saklanıyorsa orada mutlaka yolunda gitmeyen bir şeyler vardır. Kuzey Kore'nin de yaptığı tam olarak bu. Kore Yarımadası'ndaki askeri gerginlikler son zamanlarda iyice artıyor. Amerika'yı vurabilecek ilk kıtalar arası balistik füzesini başarıyla test etmişti. Amerikalıların bu füzeden haberi vardı ama bu kadar kısa sürede tamamlanacağını hiç beklemiyorlardı. Kuzey Kore'nin nükleer programı neredeyse ülkenin kuruluşuna kadar uzanıyor. Geçtiğimiz günlerde ise Amerikan istihbarat kaynakları Kore'nin oldukça zenginleştirilmiş uranyum üretmeye çalıştığını belirtti. Uranyumsa en güçlü kompakt nükleer silahlarda gerekli olan bir bileşen. Pyeongchang kasabasında bu uranyum öğütme tesislerinden birine sahipler. Ama kendilerini kömür madenciliği yapıyormuş gibi gösteriyorlar. Aslında kömürün içinde uranyum var ve kömürü uranyum cevheri olarak alıp işliyorlar. Bu süreçte elbette çok fazla atık malzeme üretiyorlar. Arta kalan yanmış kömür ve çok sayıda toksik kimyasal yakınlardaki nehirlere dökülüyor. Çekilen bazı görüntülerde nehirdeki kirlenme net bir şekilde görülüyor. Bu durum başta Güney Kore olmak üzere birçok ülkede haber oldu. Nehir sularına karışan zehir, Kuzey Kore'deki binlerce insanın kullandığı tarım ve içme suyuna karışıyor ve sonrasında Güney Kore sularına ve sonunda Sarı Deniz'e akıyor. Önceden de söylediğimiz gibi Kuzey Kore'de insanın bir değeri yok. Önemli olan sadece bir grup insan.
Bu yüzden zehirli maddelerin içme suyuna karışıyor olması yetkililerin umrunda değil. Peki kim bu önemli grup? Kim ailesi kendilerini bir tür yarı tanrı ilan edip ülkeyi yönetme hakkına da sahip olduklarına dair efsaneyi yayarak yetmiş yıldır ülkeyi ellerinde tutuyorlar. Bu yüzden de toplumda tabakalaşma oluşmuş durumda. Kuzey Kore toplumu teknik olarak bir sınıf sistemine sahip olmasa da bir sınıflaşma mevcut. En üstte elitler yer alıyor. Neredeyse hepsi Pyongyang'da yaşıyor. Bazıları konaklarda yaşarken diğerleri lüks dairelerde yaşıyor. Kim ailesinin ise ülke çapında yayılmış bir düzine kadar malikanesi bulunuyor. Kim Jong-un gerçek bir diktatör. iki bin on bir yılında iktidara geldiğinden bu yana yetmiş yetkiliyi idam ettirmiş. Bazılarını ise esir kamplarına göndermiş. Her ne kadar Kuzey Kore hükümeti reddetse de uzaydan alınmış görüntüler Kuzey Kore'de dağların eteklerinde esir çalıştırma kamplarının olduğunu gösteriyor. Bu kamplarda hükümet karşıtı veya Hristiyanlık yanlısı propaganda yapan kişiler tutuluyor. Kamplardaki esirler insanlık dışı zor şartlarda hem çalışmak hem de yaşamak zorundalar. Kuzey Kore'de insanlık dışı yaptırımlar artık olağan bir hale almış. Mesela Kuzey Kore halkı devlet tarafından Songbun adlı sistemle üç ana sınıfa ve elli bir kategoriye ayrılıyor ve her vatandaşla alakalı gizli bir dosya tutuluyor. Herkesin Songbun derecesi tüm yaşamını şekillendiriyor. İşini, yaşam standartlarını, evliliğini, eğitimini, askerliğini, devletten aldığı hizmeti. Peki niye Songbun diye bir sistem kullanılıyor? Kuzey Kore kurulduktan kısa süre sonra oluşturulan sistemin amacı rejimi ülke içinden gelebilecek tehditlere karşı korumak. Devlet her vatandaşı politik olarak güvenilir veya riskli oluşuna göre sınıflandırıyor. En önemli etkenler bin dokuz yüz kırk beşte Japonya'dan bağımsızlık sırasında atalarının sosyoekonomik geçmişi, Kore Savaşı sırasındaki etkinlikleri, Güney Kore veya Çin'de akrabalarının olup olmaması. Kişinin Songbun puanını en çok düşüren şey dış dünyada herhangi bir yakınının olmaması. Kuzey Kore'de yaşam önemli ölçüde bu sınıflandırmayla şekilleniyor.
Kuzey Kore'nin dünyanın geri kalanından sakladığı gerçeklerden bahsetmeye devam ediyoruz. iki bin on dört yılında uzayda çekilen bir fotoğraf tüm dünyanın büyük bir şaşkınlık yaşamasına sebep olmuş. Çünkü Güney Kore, Çin ve diğer dünya ülkeleri gece vakti ışıl ışıl yanarken Kuzey Kore kapkaranlık. Bunun sebebi ise Kuzey Kore hükümeti tarafından elektriklerin sık sık kesilmesi ve bunun gayet normal bir şeymiş gibi halka dayatılması. Aynı zamanda hükümet yetkilileri güzel ve eğlenceli vakit geçirmek için elektriğin gerekli olmadığını, mum ışığında da gayet eğlenilebileceğini insanlara söylüyor. Fotoğraf çekmenin kesinlikle yasak olduğu Kuzey Kore'de bu yasağın sebebi ülkenin içinde bulunduğu kötü durumunun diğer ülkeler tarafından bilinmesinin istenmemesi. Kuzey Kore'ye giden birçok turist genelde ihtişamlı başkent Pyongyang'ı ziyaret ettiği için o şehrin yaratmış olduğu ihtişama kendilerini kaptırıyorlar. Yabancı turistlerin başkent dışında başka şehirleri ziyaret etmelerine de izin verilmiyor. Çünkü başkent ne kadar karşıdan ihtişamlı görünse de diğer şehirler ve kırsal alanlarda insanlar gıda kıtlığından dolayı yol kenarlarındaki çimleri koparıp yiyorlar. Videomuzun sonuna geldik. Peki siz Kuzey Kore ve yasaklı yaşam tarzı hakkında ne düşünüyorsunuz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.